Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhaba değerli Risalet Radyo dinleyicileri. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a hamdü senalar olsun. Resulü sevgili Peygamberimize salatü selamlar olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Sevgili Peygamberimiz, insanların en kerimi, bizlere doğruluk rehberi. Allah Resulü bir gün sahabilerinden birisine şöyle söyledi. Ya Resulallah, İslam dini ile ilgili bana öyle bir söz söyle, öyle bir iş bildir ki senden sonra onu kimseye sormayayım ve o söze sarılayım diyen sahabisi Abdullah Es-Sakafi'ye Allah'a iman ettim de sonra dosdoğru ol cevabını vermiştir. İslam dini istikamete, doğruluğa büyük önem verir. Günde kıldığımız 5 vakit namazda, her namazın kıyamında okuduğumuz kıraatte, Fatiha'da İhdinas sıratal müstakim buyururuz. Allah'ımızın bu Fatiha ayeti kerimesidir. Rabbimiz bizi dosdoğru yoluna ilet. Fatiha suresindeki bu ayet bizlere istikamette bulunmamız gerektiğini öğütler. İstikamet doğru yolda olmaktır. Doğruluktur. Ya Resulallah, İslam dini ile ilgili bana öyle bir söz söyle, öyle bir iş bildir ki senden sonra o söze sarılayım, başka bir kimseye de sormayayım diyen Abdullah Es-Sakafi'ye Allah'ın Resulü Allah'a iman ettim de ve dosdoğru ol cevabını vermekte. Elbette imandan sonra da en önemli hakikat olan namazdan sonra da yine istikametten söz ediyor Allah Resulü hadislerinde. Dürüstlük, doğruluk, fert, aile ve toplumlar için hava, su ve gıda kadar önemlidir ve gereklidir. Bu erdemi, bu güzelliği kaybeden fert ve toplumlar fesada uğrarlar. Her işte dürüstlük, doğruluk, Kamil bir iman, güzel bir ahlak, iyi bir vicdan, iyi bir terbiye, iyi bir eğitim ve öğretimle mümkün olur. Bu sebepledir ki Kur'an ve sünnette dürüstlük, doğruluk üzerine çok ısrarla durulmuş, müminlerin dosdoğru olmaları istenmiştir. Peygamber Efendimiz de "Festakim kema ümirte", emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti kerimesi indiği, nazil olduğu zaman bu ayet, bu sure, Hud suresindeki ayet beni ihtiyarlattı demiştir. Allah Resulü'nün emrolunduğum gibi dosdoğru muyum? Bu endişesi devamlı taşıdığı bir endişe olmuştur. Rabbimin bana emrettiği şekilde dosdoğru olabildim mi? Kul olarak ve elçi olarak dosdoğru olabildim mi? Bu endişeyi Allah Resulü hep hayatı boyunca taşımıştır. Rabbime layık bir kul olabildim mi? Bunun en güzel örneğini hayatıyla ortaya koymuş ve bizlere çağlar üstü örnekliğini göstermiştir sevgili Peygamberimiz. Sahabilerine, 100.000'den fazla sahabilerine hitap ettiği veda hutbesinde de sizlere Allah elçiliği görevini tebliğ ettim mi? Risaleti, peygamberliği, Allah'a çağırma davetini, onun vahiylerini tebliğ etme, tebyin etme görevimi hakkıyla yaptım mı, yerine getirebildim mi? Ey ashabım diye sormuş. Hem de 3 kez. Ashabı da evet, bela ya Resulallah, elbette ey Allah'ın elçisi, yaptın, yerine getirdin demişler. Bunun üzerine Allah'ın elçisi sevgili Peygamberimiz Allahümme meşhed, Allah'ım şahit ol, şahit ol ya Rab. İşte sahabilerim, İslam'ın ilk nesli ashabım buna şahittir. Senin elçilik görevimi layıkıyla yaptığımı onlar da tasdik ederler. Onlar da şahittirler. İşte şahit ol ya Rab diye beyan etmiştir. Bizler de kulluk görevlerimizi, Müslüman sorumluluğumuzu, Rabbimize karşı görevlerimizi hakkıyla yerine getirdik mi? Dosdoğru yerine getirebildik mi? Özü ile, sözü ile, davranışları ile bu doğruluğu hayatımıza ilke edindik mi? Rabbimizin emrettiği gibi biz de Allah Resulü'nün ifadesiyle dosdoğru olabildik mi? Hep bu hesabı, bu muhasebeyi yapmalı ve bu endişeyi taşımalıyız içimizde. Bu endişe bizi istikamet üzere, doğruluk üzere kılacaktır. Bu endişe bizi hayra, hakka götürecektir inşallah.
Allah müminlerin kendi içlerinde, sosyal ilişkilerinde ve davranışlarında dosdoğru olmalarını emreder. Mümin olmayanlara karşı da bu doğruluk, dosdoğru olma emri elbette geçerlidir. Yani bir şey Müslümanlar beyninde arasında Müslümana karşı haramsa elbette bu bir başkasının başka bir din mensubuna karşı da söz gelimi malını haksız yere almak, elbette Müslüman olmayanların mallarını gasp etmek de aynı şekilde haramdır. Peygamber Efendimiz kim ihlasla kalbine imanı yerleştirir ve kalbini şirkten, Allah'a ortak koşmaktan, küfürden, inkar etmekten, nifaktan ve isyandan temizler, Allah'a karşı gelmekten ve ikiyüzlü olmaktan temizler, arındırır, dilini doğru sözlü, nefsini ibadet, Allah'a itaat ve Allah'ı anmakla mutmain, huzura ermiş, huyunu, ahlakını ve davranışlarını dosdoğru, kulaklarını ve gözlerini gerçeği ve doğruyu duyan, dinleyen ve gören yaparsa kurtuluşa ermiştir. Buyurmak suretiyle insanın özü, sözü, gözü, kulağı ve bütün azaları ile dosdoğru olmasını teşvik etmiştir. Dürüstlük ve doğruluğu işte bu dört hususta özetlemek mümkündür. İmanda doğruluk her şeyden önce. Nasıl iman etmemiz gerekiyorsa Müslümanlar olarak o şekilde iman etmeliyiz. Allah'tan başka ilah mabud olmadığına iman, Resulü Muhammed Mustafa'nın onun elçisi olduğuna ve onun kulu olduğuna iman. Diğer iman esaslarına, Amentü'de ifadesini bulan Allah'a, peygamberlerine, meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaza kader, hayrın şerrin Allah'tan olduğuna iman ve inanılması gereken bütün iman esasları. Kur'an-ı Kerim'in her bir ayetine inanmak, onların cümlesinin hepsinin Allah'tan olduğunu kabul ve tasdik. İmanda doğruluk. Bir insanın imanında doğru olabilmesi için imanında ihlas olması, samimiyet, içtenlik, Allah için etmesi, riya, gösteriş, şirk, Allah'a ortak koşma ve nifak, ikiyüzlülük bulunmaması gerekir imanında. Bir insanın kalbi dosdoğru olmadıkça imanı dosdoğru olmaz. Dili, konuşması, sözü dosdoğru olmadıkça da kalbi dosdoğru olmaz buyuruyor yine sevgili Peygamberimiz. İnsanın kalbi doğru olacak. Her türlü kötü düşünceden, art niyetten ari olacak.
Ve bu şekilde sözü de, kelamı da, beyanı da, ifadeleri de, konuşması da doğru olacak ki bu şekilde kalbi doğru olsun ve kalbi, sözü, eylemi, davranışı doğru, mümin, muvahhid, müstakim bir Müslüman talep edilmiştir. Arzu edilen Müslüman odur. Diğer husus insanın sözünde, dili ile ifadesinde doğruluğudur. Bir insanın sözünde doğru olabilmesi için asla yalan konuşmaması gerekir. Her sözünün gerçek ve vakaya uygun olması gerekir. Dil kalbin tercümanıdır. Sözünde doğruluk bulunmayan kimsenin özünde de doğruluk yoktur. Bu nedenledir ki Yüce Allah, ey müminler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin buyurmuştur. Allah'a karşı gelmekten, ona isyan etmekten sakınmalı, kendimizi korumalıyız ve sözümüzde, özümüzde, beyanımızda, ifademizde doğru olmalı. Peygamber Efendimiz kim diline ve ırzına sahip çıkacağını garanti eder, bunlara güvence verirse ben de o kimsenin cennete gireceğine güvence veririm buyurmuşlardır. Sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun tek dediği üzere şairin sözde, ifadede ve dilde doğru olmalı, müstakim olmalıyız. Peygamber Efendimiz ilahi mükafatlardan, Allah'ın cennetlerinden bahsederken bir gün cennette öyle köşkler var ki, şeffaf köşkler. Bu köşklere kimler girer ey Allah'ın Resulü diye sorduklarında sahabiler, Peygamber Efendimiz dili doğru olan, dili tatlı olan, güzel sözlü olan kimse, mümin kardeşine ikram eden, fakir ve yoksulu doyuran, namazı kılan, onların bu gibi güzelliklerde mümin vasıflarında bulunan kimselerin layık olacağını beyan etmişlerdir. Yine dil, dilde doğruluk, sözde doğruluk çok önemlidir. Diline sahip olan kurtuldu buyurmuştur. Allah Resulü eliyle parmaklarıyla dilini tutmuş ve diline sahip olan kurtuldu buyurmuşlardır. Dilimiz güzeli, doğruyu, hakkı ve hakikati söylemeli. Yanlış şeylerden, haram, çirkin sözlerden, kırıcı sözlerden uzak kalmalı.
Her sabah uzuvlar, insandaki organlar dile müracaat eder ve derler ki hakkımızda sen müstakim ol, doğru ol, doğru sözlü ol. Sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Sen doğru olmazsan biz de yanılır, yanlış şeyler yaparız diyerek bu hakikate işaret ederler. Üçüncü husus ibadette doğruluktur. Müminin ibadetinde dosdoğru olabilmesi için ibadetini iyi bir niyet ve ihlasla Allah'a ortak koşmadan ve İslam'a uygun olarak yapması gerekir. Bunlardan biri eksik olursa o ibadet doğru ve makbul olmaz. Beş vakitte ettiğimiz dua bizi dosdoğru yoluna ilet. İhlas, bilinç, samimiyetle yalnız Allah için kulluk. İbadetlerimizi Allah nasıl emrediyorsa, Allah Resulü nasıl göstermiş ve öğretmişse biz buna göre yapmak, yerine getirmek durumundayız. Namaz ibadeti özelinden bir örnek verirsek, namazı alelacele, hakkını vermeden, hızlıca çabukça kılayım endişesi insanı yanlışa götürecektir. Namazı hakkını vererek, namaz kulun Rabbi ile randevusu, buluşması ve miracı, tadil-i erkan dediğimiz namazdaki rükünlerin hakkını vererek böyle Allah Resulü'nün gösterdiği ve öğütlediği şekilde kılmak. Oruç ibadeti yine hakeza. Allah nasıl emretti? Resulullah sünnetiyle bizlere gösterdi. Hac ibadeti. Bütün ibadetleri ihlasla, samimiyetle ve yapılması gerektiği şekliyle İslam'a, dine uygun olarak yapmak. Ancak bu şekilde yapılan ve Allah rızası elbette temel alınarak içtenlikle yapılan ibadetler Allah katında makbuldür, değer taşır. İş ve işlemlerde, davranışlarda doğruluk, muamelelerde doğruluk. İnsan, fert, aile ve toplum hayatında yaptığı her işi, üstlendiği her görevi en iyi bir şekilde yaptığı, hile ve sahtekarlıktan uzak durduğu, sözüne ve sözleşmelerine, ahitlerine, anlaşmalarına uyduğu, insanlara adalet ve hakkaniyetle davrandığı, kişiler arasında ayrımcılık yapmadığı zaman dürüst ve doğru olur. Her insan muhteremdir, saygındır. İnsana servetinden, mevkiinden, makamından, soyundan, asaletinden dolayı değil, insana sırf sadece insan olduğu için değer vermek gerekir. İnsanı hor ve hakir görmeden, samimiyetle o insana değer vererek sahtecilikten, ayrımcılıktan uzak davranmak gerekir.
Doğruluğun Allah katında değeri olduğu gibi insanlar katında da değeri elbette çoktur. Doğru olan insanları Allah da, melekler de, insanlar da sever. Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir. Onlar cennetliklerdir. Yapmakta olduklarına karşılık orada sürekli kalacaklardır buyurulmuştur. Doğrulukta ölçü Kur'an, sünnet ve aklı selim olmalıdır. Kuşkusuz doğruluk iyiliğe götürür. İyilik de mümini cennete ulaştırır. Kişi doğru söyleye söyleye Rahman katında doğru yani sıddık yazılır. Yalan ise kişiyi yalancı durumuna düşürür ve bu durumda Allah korusun cehenneme düşürür. Bu itibarla doğruluktan ayrılmamak, İmanda, ibadette, sözde, özde, muamelelerde, davranışlarımızda doğruluğu, istikameti esas almalıyız. Amaç Allah için olmalıdır. Sıdık, sadakat müminin ayrılmaz parçasıdır. Allah müminlerin bir özelliğinin de sadık olmaları olduğunu beyan ediyor. Sıdıktan yani doğruluktan, doğru sözlü olmaktan ayrılmamayı bizlere Allah Resulü tavsiye ediyor. Ve kûnû ma'as sadıkîn. Sadıklarla, Allah'a vermiş olduğu ahde bağlı kalanlarla beraber olun. Ey müminler, sizler kendiniz sadık olun, iyi olun, doğru olun, Allah'a verdiği söze, kelime-i şehadete bağlı kalan. Kelime-i şehadette bizler Allah'la bir sözleşme, bir ahit, bir anlaşma, misak imzalıyoruz değil mi? Rabbim, ben sadece senin rızanı esas alacağım. Sana itaat edeceğim. Sen ilah, mabut olarak yalnızca sen varsın. Senin emrinden çıkmayacağım. Senin rızan doğrultusunda hareket edeceğim ve Allah Resulü'nün gösterdiği şekilde ibadetlerimi yerine getireceğim. Onun gösterdiği rol model, örneklikte davranacağım diyerek Allah'a söz veriyoruz. Ve bu doğruluk imanımızda, ibadetimizde, özümüzde, sözümüzde doğruluk bizi hidayete götürüyor. İyiliğe götürüyor. Varoluşumuzun amacı iyiliktir. İyiliği egemen kılmak, iyi Müslüman, kamil Müslüman olmaktır. Ve elbette iyilik de bizi neticede cennete götürecektir. Kişi sözünde, beyanında, ifadesinde, dilinde doğru olarak, doğru söyleye söyleye, yalandan kaçınarak Allah katında ne yazılıyor? Sıddık yazılıyor.
Sıddık olabilmek elbette Allah'ın huzurunda peygamberlerle, şehitlerle bir olabilmektir. Allah Resulü kendisiyle şehitlerin, sıddıkların beraber haşrolacağını bizlere belirtiyor. Sıdkın, doğruluğun zıttı olan hususlarda elbette Müslümanın, müminin uzak kalması gereken kötü ahlak unsurlarıdır. Yalan, doğru sözlü olmamak, bu da kişiyi yalancı durumuna düşürür ve elbette bu da Allah korusun kişiyi Allah'ın azabına götürür. Doğruluktan, doğru sözlü olmaktan, imanda, Allah'a ibadette, itaatte, sözlerimizde, davranışlarımızda, çalışma hayatımızda hep istikametten, doğruluktan ayrılmamak bizim ilkemiz olmalı. Ne mutlu sıdkı, sadakati, doğruluğu, Allah'a bağlılığı, Resulüne bağlılığı ilke edinen, iyi insanlardan olabilen ve neticesinde hidayet erip Allah'ın cennetine kavuşacak müminlerden olabilenlere. Bu duygu ve düşüncelerle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.